Türkiye'nin milli savunma sanayindeki başarıları ve Türkiye'nin özellikle uzay ve havacılık sektöründeki ileri adımlarının milletimiz tarafından nasıl iftiharla, gururla karşılandığını altını çizerek bir kere daha ifade etmek isterim. Bundan büyük bir gurur duyuyor ama maalesef birileri de milletin bu gururuna ortak olmak yerine ortaya konulan her ileri adımı tahfif ederek, eski tabiriyle söylüyorum, istiskal ederek, yine bilerek bu tabirleri kullanıyorum. Yani bunları değersizleştirme, bunları küçük görme gibi basit bir siyasetin içerisine giriyorlar. Her ne kadar seçim yaklaştıkça ya biz iktidara geldiğimizde İHA'lara da SİHA'lara da dokunacağız diyenler, biz iktidara geldiğimizde Türkiye'nin milli savunma sanayindeki atılımlarını durduracağız. Çünkü bunlar bu anlamda bazılarına, bazı terör gruplarına zarar veriyor. Bunu bu netlikte söyleyemedikleri için söyleyenler şimdi baktılar ki milletin böyle büyük bir teveccühü var, dil değiştirmeye başladılar. Biz de iktidara geldiğimizde İHA'ları, SİHA'ları, savunma sanayini biz de destekleyeceğiz dediler. Bu hayra alamettir. Ama önümüzde şimdi yarın başlıyor, Perşembe günü başlayan bir Teknofest var İstanbul'da. Bu festivale muhalefet partilerini de buradan alenen davet ediyorum. Madem Türkiye'nin milli savunma sanayisini desteklemek gibi bir şeyler söylüyorsunuz, gelin Türkiye'nin iftiharı olan Teknofest'i ziyaret edin. Orada on binlerce, yüz binlerce gencin sevincine ortak olun ve Türkiye'nin bir şekilde büyük kazanımlar elde etmiş olduğu bu alandaki başarılarını siz de yerinde müşahede edin. Örneğin daha dün denilecek kadar kısa bir süre önce teneke diye dalga geçtiğiniz ve salı günü Yeşilköy Havalimanı'nın pistine gelerek Teknofest alanına gelen Kızıl Elma'nın yanına gidin, bir fotoğraf çektirin. Altına da şu notu düşün. Halkımızdan özür diliyoruz. Teneke olduğunu zannediyorduk ama bu dünyanın ilk insansız hava savaş uçağıymış. Maalesef geçen seçim dönemlerinde de bunu gördük. Seçim yaklaştıkça hele hele bu seçimde daha fazla bu ortaya çıkmaya başladı. Eyvah, bu son şansımız. Tayyip Erdoğan'ı yıktık yıktık. AK Parti, Cumhur İttifakı'nı yıktık yıktık. Bu son şansımızdır diyerek bilgisayardaki bütün komutlara basıyorlar. Bunların başında da maalesef üzülerek söylüyorum. Bunu söylerken asla muhalefetteki arkadaşlara laf olsun diye söylemiyorum. Akıllarını başlarına alsınlar diye söylüyorum. Bazı terör örgütlerinin üst düzey yöneticilerinin nasıl topa girdiğini bütün milletimiz görüyor.
İsimlerini vermeyeyim ama hem bir tanesi bölücü terör örgütü hem de öteki bir tanesi devleti ele geçirmeye çalışan terör örgütleri. Bunların dışarıdaki elemanlarının, bilinen yüzlerinin nasıl bu bizim artık son çıkışımızdır. Burada Erdoğan'ı yıktık yıktık, bundan sonrası işimiz daha zordur manasına gelecek sözleri hem de fütursuzca söylediklerini görüyoruz. Bu anlamda bu bile Türkiye'de Erdoğan karşıtı bu yedili masanın, yedi yamalı bu bohçanın Türkiye'nin geleceğiyle ilgili nasıl tereddütlerle bakılması gereken bir koalisyon olduğunu ortaya koyuyor. Ne yazık ki hiçbirisi de bunlar da kalkıp bu sözlerle ilgili kategorik olarak reddettikleri sözleri ifade edemiyorlar. Tam tersine kimisi KHK'lıları affedeceğiz diyerek bu gruplara yeşil ışık yakıyor. Kimisi Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarını gözden geçireceğiz diyerek başka bir terör çevresine göz yumuyor ya da yeşil ışık yakıyor. Biz kendi mezhebi kimliklerimizin üzerinden siyaset yapamayız. Kendi dini kimliklerimiz üzerinden siyaset yapamayız. Kendi ırk farklılıklarımız üzerinden siyaset yapamayız. Yani ne birimiz ben Sünniyim diyerek bunu bir siyaset malzemesi yapabiliriz, ne bir başka birimiz ben Aleviyim diyerek bunu bir siyaset malzemesi haline getirebiliriz. Biz bu memlekette 85 milyon olarak Sünniyiz, Aleviyiz, Şiiyiz, Türküz, Kürtüz, hep beraber varız. Müslümanları gayrimüslimleriyle birlikte varız ve bizim kimliğimiz bütün bu kimliklerin üstüne çıkan bir ulusal kimliktir. Bunları ayrıştırıcı, farklılaştırıcı ve kısımlara ayıracak sözlerden kaçınmak özellikle içinde bulunduğumuz çağın gerekleri dolayısıyla zarurettir. Dolayısıyla birilerinin çıkıp kendi mezheplerini ya da kendi ırklarını ortaya koyarak bunun üzerinden kimlik siyaseti yapmasını Türkiye'ye yapılacak en büyük yanlışlardan birisi olduğunu ifade etmek isterim. Cumhurbaşkanlığı sisteminden geriye dönüş asla olmaz. Türkiye'nin siyasi tecrübesi bunu söylüyor. Zaten muhalefetin de dikkat ederseniz artık parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir iddiası, kuvvetli bir iddiasının olmayacağını göreceksiniz, görüyorsunuz. Ben önümüzdeki seçimde de AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim zaferiyle birlikte bundan sonraki bu konuyla ilgili esas odak noktamızın nasıl olur da Cumhurbaşkanlığı sistemini daha ciddi şekilde revize ederek yolumuza devam ederiz. Ümit ediyorum seçimden sonra Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin gerekli revizyonları da hızlı bir şekilde sağlanır. Biz yalan üzerine, hele hele iftira üzerine, hele hele insan haysiyetini, şahsiyetini ayaklar altına alan gerçekleri ortadan kaldırmak üzerine kurulu bir algı operasyonunun asla parçası olmayız. Şimdi ya kusura bakmayın, TCG Anadolu ile ilgili 50 bin tane laf söylediler.
Togg, İtalya'dan şunlar geliyor, bunlar geliyor. Belki o haberler, o yalan haberler, o iftiralar milyonlarla seyredildi sosyal medyada. Ama gerçek şu, ben yolda da gördüm, ilk gördüğümde bizim Varank'ın arabasıymış. Bir kırmızı araba gidiyor, Togg gidiyor yolda. Biz dahil yoldan geçenlerin hepsi onun yanından geçerken hızını yavaşlatıyor ve bir şey seyreder, böyle keyifle seyreder gibi seyrediyor. 4,5 saat TCG Anadolu'nun önünde kuyrukta bekleyen insan gerçektir. O sahtekarların yaptığı algı ise gerçek dışıdır. Millet bunu pratik olarak görüyor. Dolayısıyla bizim onların o çirkef, kirli, paçavra alanlarına asla girmeyeceğiz. Biz kendi ahlakımızla, kendi yöntemimizle, kendi gerçeklerimizle, milletin gerçekleriyle hareket edeceğiz. Oradaki gelişmeleri ihmal etmeden, ihmal etmek anlamında söylemiyorum, gerektiğinde cevaplarını vererek ama sonuçta gerçekleri halkımızla paylaşarak, gönlüne girdiğimiz insanların gönlünden düşmemeyi başararak inşallah seçimde çok iyi bir sonuç alacağız. Türkiye'de maalesef neredeyse saatlerini şerre göre, şer işlemeye göre ayarlamış olan bir takım çevreler var. Aman dolar bugün çıksa ne güzel olur. Şu hükümete bir zarar verir. Ya dolar bugün çıksa hükümete zarar vermeyecek. Önce sana zarar verecek. Bir kere bu zihniyeti, bu tavır içerisinde olanları gerçekten kınıyorum. Anlamak mümkün değildir. Türkiye'de bu anlamda algı, demin algı dedik ya, TGRT'den arkadaşımız algıdan bahsetti. Algı sahipleri bu tür fikirler üzerinden yükseliyor. Dolar şöyle olacak, böyle olacak. Vatandaşlarımızın bir kısmı da buna ister istemez inanıyor. Çünkü tartışmanın detayını bilmiyor. Bir kere bunun tamamıyla bir spekülasyon olduğunu ayan beyan açık beyan, açık seçik ifade ediyorum. Hiçbir ekonomik rasyoneliteyle ifade edilemeyeceğini, bunun gerçek dışı olduğunu, böyle olması dileyenlerin oluşturduğu bir algıdan ibaret olduğunu açıkça ifade ediyorum.